Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanlığı olarak Ramazan ayı boyunca vatandaşlarımızın güvenli gıdaya erişimini sağlamak amacıyla gıda denetimlerimizi sürdürüyoruz. Merkez, kırsal ilçelerle gıda birimimiz ve zabıta ekiplerimizle beraber koordineli bir şekilde gerçekleştirdiğimiz, gerçekleştirdiğimiz denetimlerde özellikle tatlı imalathanelerini geziyoruz. E, toplam yüz on imalathane kontrol edildi bu kapsamda. Halk sağlığını tehdit eden iki yüz yetmiş bir kilo tavuk eti, doksan dört kilo pasta yapımında kullanılan malzeme, dört yüz elli kilo e, süt, e, kırk üç kilo da kırmızı et e, tespit edilerek ekiplerimiz tarafından e, cezai işlemler uygulanıp imha edildi. E, bu arada Ramazan e, vesilesiyle mezarlıklarımız ziyaret ediliyor. E, Ramazan öncesinde vatandaşlarımızın mezarlık ziyaretlerini temiz ve hijyenik bir ortamda gerçekleştirebilmeleri için kapsamlı bir temizlik seferberliği başlattık. Merkezde bulunan mezarlıkların temizlik çalışmalarını sürdürmekte olup bordür taşlarının boyama işlemi yapılmış. Aynı zamanda ilaçlama birimimizin e, tüm ekiplerini seferber ettik. E, yabani ota karşı da e, çalışma başlattık. E, Sağlık Daire Başkanlığı olarak e, tüm vatandaşlarımızın Ramazan Bayramı'nı şimdiden kutluyor. Sağlık ve huzurlu bayramlar geçirmelerini diliyoruz.
Geldi mi?
İade ediyoruz.
Peki bitiyor mu bunlar?
Bitiyor.
Gün içinde.
Gün içinde bitiyor. Bitmedi.
Şey mesela yanına, yanına mesela buraya bıraksanız daha mantıklı.
Tamam, tamam.
Şuraya bir yere.
Bakın şu pastamız çatladı. Arkadaşlar bu lezzetli kesinlikle. Hep şu çatlar ekmekten sürüyor. Yani bir T L.